Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar, tamirat için almış olduğumuz bazı ürünler vardı. Beyaz eşya tamiratında kullanılan. Ee, elbette ki bu ürünlerin kargo açılışını ve ürünleri göstermeye çalışacağım. Şöyle kutumuzun bantlarını almaya çalışıyoruz. İlk defa kutunun ezilip büzülmeden, bükülmeden tarafıma ulaştığını görüyorum. Gerçekten şaşırdım. Normalde kargocular, kuryeler kutuların pestilini çıkartırlar ama ilk defa hayret ve şaşkınlık içerisinde bir kutunun hiçbir tarafı deforme olmadan tarafıma ulaştığını gördüğüm için biraz şaşkınlığımı gizleyemedim. Dostlar bu arada gerçekten bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Lütfen bu tarz videoların, buna benzer herhangi video olursa olsun sizler desteklediğiniz sürece devamı geliyor. Lütfen YouTube'un mantığı beğeni, yorum ve paylaşımladır. Size ne kadar beğenir, beğenirseniz, abone olursanız, yorumlarsanız o kadar çok YouTube tarafından tabii ki videolarımız ön plana çıkıyor. Sizlerden ricam dostlar, lütfen videolarımızın ön plana çıkması için kanalımdan desteklerinizi, yorumlarınızı, soru görüşlerinizi esirgemeyin. Evet dostlar, kutumuzu açtık. Ee, bunlar elektrik süpürgelerinde kullanılan kablolardır arkadaşlar. Ee, sıfır nokta yetmiş beş milim diye belirtmişti satıcı. Galiba sıfır nokta yetmiş beş milim gibi görünüyor ama çok ince gerçekten. Bunu e, matkap ve ürününde kullanacağım arkadaşlar. Yaklaşık e, birisi altı otuz santim olması lazım. Birisi de yedi metre, yani yediye altı olması lazımdı. Yaklaşık kaç adet sipariş vermişiz? üç adet sipariş verdik arkadaşlar. Hepsi de yassı. Ben silindiri bekliyordum ama yassı olarak gelmiş. Normalde bunlar elektrik süpürgesinde de kullanılıyor arkadaşlar. Hepsi de sıfır nokta yetmiş beş milim kalınlığında. Ama uzunlukları değişiyor. Dediğim gibi yedi ve altı otuz santim ebatlarında üç adet kablo siparişi vermiştik. Evet, üç adet kablomuz gelmiş. iki adet dağınık gelmiş. Bir adet toplu gelmiş. Şöyle lastikli gelmiş. Ondan sonra arkadaşlar bu maket bıçağımız metal, kilitli olduğunu söylüyordu ama kilit sistemi, bu arada bıçağın ağzı ne kadar kör arkadaşlar. Sözde sıfır aldık ama bıçağın ağzını şöyle göstermeye çalışayım. Çok kötü gerçekten. Oysa ki sıfır diye aldık ama ürüne baktığımız zaman ürün sıfır. Ama bıçağın ağzı çok kötü. Neyse arkadaşlar. Ondan sonraki tabii ki teflon bant. Gerçi satıştaki ürün bu değildi ama meşem olarak göndermiş. En nefret ettiğim şey satıştaki ürün yerine farklı ürün gelmesi.
Ondan sonra arkadaşlar şu dübel, dübellerimiz de farklı. Roket dübel bekliyordum. Roket dübel yerine farklı dübel göndermiş. Montaj dübel arkadaşlar. Bu arada kaçlık bilgisi de yok. Bilgisiz dübel göndermiş. Bu dübel konusunda da sorun yaşayacağız. Çünkü ben roket dübel bekliyordum. Yani tuğla duvar dübeli bekliyordum. Bunlar tuğla duvar dübeli değil. Vallahi burada biraz sorun yaşayacağız. Yine satıcıyla irtibata geç. Ürün değiş tokuş. Sevmedim bu dübelleri. Roket dübeller daha güzel duvarda duruyor arkadaşlar. Bunlar biraz yani ilk defa gördüğüm ve kullanacağım dübellerdir. E, satıştaki ürün değil arkadaşlar. Kısacası onu söyleyeyim. Ondan sonra e, şu arkadaşlar, bunlar e, kömür arkadaşlar. Bu kömürleri kesip e, ince kömür haline getireceğim. Normalde çamaşır makinesi kömürleridir bunlar. Tabi yaylıları, yaysızları fiyatları değişiyor. Ben yaysız ihtiyacım vardı. Keseceğim. E, bazı elektronik eşyalarımda kullanacağım arkadaşlar. Normal e, örnek olarak Dremel makinesinde kullanmak istersem, Dremel makinesine ait alırsam e, yine aynı şekilde kesilmiş halde gönderiliyor. E, fiyat uçuk kaçık. Oysa ki bunun tanesi on T L'ye mal oldu. Bu kömürleri sizler de düzgün bir şekilde kesip kullanabilirsiniz. Yine de takdir sizin arkadaşlar. Yani yüz T L, iki yüz T L almak yerine e, tabi satıcıların uyanıklığı aslında. Fiyatları ucuz ama işte ihtiyaç olduğu için e, fiyatı uçuk kaçık satarlar. Oysa ki bu çamaşır makinesi kömüründen beş altı adet e, Dremel e, örnek olarak kömürü çıkarılır arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar fırın rezistansı, fırın rezistansımız e, daha önce tamiratını göstermiştik sizlere. E, satın almıştık. Bozuldu arkadaşlar. iki yılını doldurmadan bozuldu. Bu sefer e, bin üç yüz watt, bin iki yüz watt yerine bin üç yüz watt aldık. Umarım e, çok uzun değil. Hatta ölçüsüne bakayım. E, çünkü uzunsa sığmaz. Bir deneme yapmak istedim. Termikel'e ait bir fırına ait arkadaşlar. Alt taban. E, burada ekstradan e, halka olması daha fazla alta ısı yayacağı düşüncesi uyandırdı bende. Fiyatının da piyasadaki normal örnek olarak fırın markanıza göre sipariş verdiğiniz zaman satıcılar yine uyanıklığa kaçıyor. Örnek olarak iki yüz, yüz elli, yüz otuz arası. Oysa ki bu doksan T L mal oldu. Ee, tabii ki boyut önemli. Şu şekil tamdır galiba. Şöyle bir ölçüsüne bakalım. yirmi altı santim. Bu şekil tamdır arkadaşlar. Yalnız bu biraz bu taraftan beni korkutuyor. otuz dokuz kırk santime yakın. Umarım sığar. Uzunluk olarak sığmayabilir. Yani voltaj olarak bin üç yüz bin iki yüz watt sorun olmaz da yalnız uzunluk konusunda baya uzun. Bu sorun yaratabilir arkadaşlar. Umarım yarı yolda bırakmaz. Daha sonra fırın e, rezistans tamiratını sizlere göstereceğim arkadaşlar. E, tabii ki bu olursa hemen hemen Arçelik, Vestel bilmem ne alt taban fırınların tamamıyla uyumlu olacaktır. Eğer e, Simfer'de olursa, Simfer için aldım arkadaşlar bu arada bunu.
E, sadece şu kollar çok uzun. Onun dışında herhangi bir anormallik yok. Bunun uzunluğu tabii ki sorun yaratabilir. Bakacağız arkadaşlar. Umarım çok aşırı uzun değildir. Bu arada şöyle kepek koymuş. Kutuda sallantı olmasın diye. Yine satıcı eksik göndermiş. Arkadaşlar e, koruyucu yağlayıcı sprey hem aynı zamanda pas e, sökücü istemiştik. Sadece koruyucu yağlayıcı göndermiş. Oysa ki bunlar set halinde satılıyor. Zaten set halinde isim koymuştu oraya ama maalesef satıcı sadece koruyucu yağlayıcı göndermiş. Bu da eksik ürün. Sadece yağlayıcı göndermiş. Oysa ki iki set halinde e, yaklaşık kırk T L satılmakta. Orada otuz küsurattı galiba. Maalesef tekli göndermiş ve yine kol, e, elektrik bandımız arkadaşlar. Ürünlerimiz bunlardı. Neredeyse e, bu ürünler arkadaşlar dört yüz e, küsurata mal oldu. Bu arada yine bir ürün eksik arkadaşlar. Pardon. Biz e, fırın alt taban ürünü istemiştik. Onu göndermemiş satıcımız. Bu normal mikrodalgada kullanılan e, dönemeçli fırın alt tabanını istemiştik. Elektrikli. Onu göndermemiş satıcımız sağ olsun. Kutumuzdan çıkanlar vida dübel, gerçek doğru marka değil. Ee, koruyucu yağlayıcımız sadece gelmiş. Pas sökücümüz gelmemiş. Bandımız gelmiş. iki adet kömürümüz gelmiş. Onlardan yana sıkıntı yok. Kablolarımız da metrajları doğruysa üç adet kablomuz da gelmiş. Ama maalesef satıcı eksik göndermiş. Yaklaşık yetmiş küsuratlık mikrodalga fırın alt taban e, tepsi döndürücüsünü göndermemiş. Paket bıçağımız gelmiş. Teflon bandımız da aynı marka olmasa da gelmiş. Ve bizim fırın rezistansımız da gelmiş. Ama dediğim gibi eksik olan e, pas sökücümüz yine dört yüz dördün ve aynı zamanda e, fırın alt taban dönlemeci elektrikli iki yüz yirmi voltta çalışan dört watt enerji tüketen mikrodalga fırın alt taban döndürücü motoru gönderilmemiş satıcı tarafından. Ee, gerçekten satıcıda fiyatlar uygun ama maalesef her sefer, seferinde ya yanlış ürün ya değişik ürün ya eksik ürün gönderiyor. Bu biraz kötü. Keşke bu konuda satıcılar biraz kendini geliştirse. Yani bu e, örnek olarak piyasada e, tekelleşmiş firmalara yönelmek yerine, yani tekelleşmiş firma derken arkadaşlar e, örnek olarak e, bir internet sitesinin e, ülkemizde biliyorsunuz üç adet bilindik internet sitesi var ve bunlar tekelleşmiş arkadaşlar. Bütün satıcıları kendi çatıları altında toplarlar ve komisyon karşılığında ürün sattırırlar. Yani sizler örnek olarak e, bunu oradan yüz T L'ye çiftini alırken e, komisyondan dolayı E, ama bunu direkt satıcıdan aldığınız zaman arkadaşlar otuz kırk T L'ye mal oluyor çiftini. Örnek olarak e, oradan iki yüz elli T L'ye bu e, rezistansı alırken e, direkt satıcıdan aldığınız zaman arkadaşlar elbette ki e, doksan T L alabiliyorsunuz. Bir kargo parası ödüyorsunuz. Ben de kutu hazırladım kargo parası ödememek için. E, yani daha ucuza, daha makula geliyor ama maalesef işte bu tekelleşmemiş satıcılarımız da, yani tek başına internet sitesini açıp da e, kendi komisyonunu kendisi alan satıcılar da maalesef işte böyle eksik ürün, hatalı ürün gönderdiği zaman kötü oluyor. Bunu yapmasalar aslında tekelleşmiş üç adet internet sitesini muhtaç bırakmazlar tüketici ve tüketici onlardan alışveriş yaptığı zaman hem kendileri kazanır hem tüketici kazanır. Normalde şuradaki sepetin tamamını tekelleşmiş bir siteden almış olsaydınız arkadaşlar, yani komisyon karşılığında satıcılarla anlaşmalı çalışan bir internet sitesinden satış sipariş vermiş olsaydınız bu şu an altı yüz yedi yüz T L tutarında bir ürün e, yelpazesi. Ama maalesef e, tek başına satış yapan satıcılarımız da böyle eksik, e, örnek olarak değişik marka, ondan sonra eksik ürün göndermiş olması hem zaman kaybı hem vakit kaybı. Gerçi gönderecek site daha önce alışveriş yaptığım için güvenilir bir site ama sonuçta zaman kaybı kötü bir şey. Vakit, nakit önemli arkadaşlar. Umarım e, satıcı herhalde bu eşyaları görürse kendisinden aldığımı biliyor. Ben burada tanıtım, reklam yapmak istemiyorum arkadaşlar. Sadece bir öz eleştiri olarak daha bu işle uğraşmak isteyen arkadaşlara da yol göstermesi açısından bu fikrimi söyledim. Sürçülisan ettiysem affola arkadaşlar. Daha sonra ürünlerle ilgili yapmış olduğum tabii ki çalışmaları videolarda sizlere göstereceğim. Özellikle fırın rezistansı tekrardan tamiratını sizlere paylaşmaya çalışacağım. Kartelleşmiş bir internet sitesi değil. Bireysel olarak satış yapan bir esnaftan aldık. Aslında ilgili alakalı bir esnaf ama bir huyu var, bir hatası var bu esnafın. Genelde ürünleri artık yoğunluktan mı, kalabalıktan mı, unutkanlıktan mı bilmiyorum. Çoğu zaman ürünleri eksik gönderiyor. Kargosunu açmaya çalışıyorum arkadaşlar. Eksik olarak gönderilmiş olan, tamamlamaya çalıştığı ürünlerin kutusunu açıp bakalım bu sefer eksiklik var mı yok mu? Satıcımız eksik bildirdiğimiz ürünleri göndermiş mi göndermemiş mi? Hep birlikte göreceğiz. Aslında arkadaşlar gerçekten bunu defalarca altını çiziyorum. Yani kartelleşmiş bütün siteleri tek çatı altında toplayıp komisyon karşılığında satış yapan internet sitelerini tercih etmemenizi tavsiye ediyorum. Tabi o sitelerin bir avantajı var.
Komisyon karşılığında ister istemez problem yaşadığınız zaman problem konusunda e, sözde bazen işlerine geldiği zaman yardım edebiliyorlar. İşlerine gelirse o da. İşlerine gelmezse yardım da etmiyorlar. Az çoğunuz biliyorsunuz. Keyfi davranabiliyorlar. Onlardan alışveriş yaptığınız zaman hem ürünleri pahalıya alıyorsunuz hem de arkadaşlar e, aynı zamanda tabii ki e, çoğu problemler yaşayabiliyorsunuz. Böyle dürüst esnaflar bulduğunuz zaman komisyonsuz ve daha ucuz ürün alabiliyorsunuz. Tabii ki benim alışveriş yaptığım yer gibi ürünleri eksik göndermiyorsa. Neydi eksik ürünümüz arkadaşlar ilk başta? Kablomuzdu. Yaklaşık yirmi bir metre yakın kablo sipariş vermiştim. on beş metrelik bir kablo göndermişti. on dört metreydi galiba. beş metre eksikliğimiz vardı. Onu tamamlamış sağ olsun. Ondan sonra şöyle bir mikrodalga fırın motoru. Bu arada ayağı burkulmuş, kargodan mı acaba bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar, mikrodalga fırınlarda kullanılan iki yüz yirmi voltla çalışan, tabii ki farklı alanlarda da kullanabilirsiniz. Daha sonraki projemde sizlere göstereceğim. Bu arada bu kullanılmış bir motor mu? Şöyle kanatları burada yamukluk var. Şurada yamukluk var. Kargoda mı yamulmuş bilmiyorum. Sıfır diye aldık ama iki yüz yirmi volt iki yüz kırk voltta çalışan arkadaşlar dört watt enerji tüketen bir motor. Bu motor genelde mikrodalga fırınların alt tabanını döndürmeye yarayan bir motordur. Ama dediğim gibi sizler bunu daha sonraki projemde de göstereceğim arkadaşlar. Farklı projelerde de kullanabilirsiniz. Yani hayal gücünüze kalmış. E, çünkü e, dönme hızı yavaş bir motor. E, tabii içindeki dişlerle bu sağlanmış ve iki yüz yirmi voltta çalışabilen bir motor özelliği var. Aslında boş diye satışa koymuştu satıcımız ama e, farklı bir marka olarak gelmiş. E, yaklaşık yetmiş T L idi yanlış hatırlamıyorsam ürün bedeli. Tabii farklı sitelerde bu motorun fiyatına kadar yorumlara yazabilirsiniz. Bilmiyorum. Araştırmadım. Yani fiyatları üç aşağı beş yukarı uygun fiyatlar arkadaşlar. Ee, şimdi motor dışında bakalım. Daha eksik parçamız neydi? Bulaşık makinesi arkadaşlar. Ee, contası. Bu conta sanki küçük geliyor. Daha doğrusu yani bizim makinamızın contasından daha küçük gibi göründü bana. Umarım küçük değildir. Vestel diye aldık arkadaşlar. Makinamızın markası Vestel'di. Bunu da Vestel diye aldık. Ee, ısıtıcıda kullanılan contadır arkadaşlar. Bu conta ne işe yarıyor? Motorun devri daim suyu, yani ısıtıp tekrar makineye gönderme e, yolunu e, bağlantısını sağlayan, rezistansla aynı zamanda bulaşık makinesi bağlantısını sağlayan bir e, hortumdur arkadaşlar bu. Bu hortum e, Zarar görmüştü. İdareten bağladık ama ne olur ne olmaz diyerekten e, tekrardan sipariş verdik. Elimizin altında bulunsun. Bu da yaklaşık otuz küsuratlara mal oldu yanlış hatırlamıyorsam. Belki otuz beş otuz küsuratlara mal oldu. Böyle bir mod, e, conta arkadaşlar. Uyduramıyorsunuz. Çünkü e, sifon tarzı bir conta. E, benimkimin şurasında delik oluşmuştu. O delik kısmına kadar kestim. Yine de e, sıvı contayla yapıştırmaya çalıştım. Şu an makine çalışıyor problemsiz ama ne olur ne olmaz diye elimizin altında bulunsun. Bunu da siparişini verdik. Bu da eksik gelmişti. Satıcımız bunu da eksik göndermişti. Ondan sonra arkadaşlar kablolarımız, evet, kablomuzu göndermiş sağ olsun. Bu da ikinci kablomuz, motorumuz ve e, bulaşık makinesi contamız, daha doğrusu hortumumuz. Ondan sonra koruyucu yağlayıcı sprey. Ee, yine bunu hatalı göndermiş arkadaşlar. Yağlayıcı değil, e, pas e, sökücü yani. Hem yağlayıcı hem pas sökücü e, siparişimiz vardı. Maalesef koruyucu yağlayıcı sprey, sprey göndermiş. Oysa, oysa ki e, pas sökücü göndermesi gerekiyordu. Şöyle tarihine bakıyorum. Tarihi doğru mu acaba? Tarih falan geçme ihtimali var arkadaşlar bu tarz ürünlerin. Yalnız ürünü hatalı göndermiş. yirmi altı iki bin yirmi dört altı ay iki bin yirmi dördün altıncı ayına kadar geçerli bir tarih. Tabii ya bozulur mu bozulmaz mı onu bilmiyorum arkadaşlar ama dediğim gibi e, yine pas sökücü yerine yağlayıcı göndermiş arkadaşlar. Maalesef e, pas sökücümüzü göndermemiş. Normalde bu set hem yağlayıcı hem de iki set birlikte satılmakta. Hem de e, pas sökücü olarak satılmakta. Ama maalesef e, satıcımız e, yağlayıcı e, göndermiş. Yani yağlayıcı olarak e, ve pas sökücü olarak satışa koyduğu halde sadece yağlayıcı göndermiş. Ürünlerimiz başka var mı diye bakıyorum. Dübeller de yanlış gelmişti. Dübelleri e, göndermemiş. Roket dübel siparişimize normal dübel göndermişti. Maalesef onlarda da hata var. Yani şu an için kablolardan yana sıkıntı yok. Motordan yana da sıkıntı yok. Contamızdan da galiba ebat aynı diye. Çünkü ezberimde yok eski motorun contasının ebatı. Buna benzer bir sifonlu bir contaydı. Tabii ki ebat değişiyor mu değişmiyor mu Vestel bulaşık makinelerinde onu bilmiyorum. Ee, biraz küçük geldi. Çünkü mod, e, rezistansın üzerinde biraz daha kaba görünüyordu. Belki de rezistans olmadığı için gözüme küçük görünüyor. Ürünlerimiz göndermiş sağ olsun. Yalnız dediğim gibi e, roket dübellerimiz ve pas sökücümüz göndermemiş. Her ne kadar e, Hatasını telafi etmeye çalışmışsa da işte bu tarz küçük hatalar yapabiliyorlar. Keşke biraz daha profesyonel çalışsalar aslında bu tek başına çalışan internet siteleri, alışveriş siteleri, yani kartelleşmemiş kendi çatısı altında e, ürünleri ucuza mal edip ucuza e, müşteriye gönderen bu tarz siteler keşke biraz daha dikkatli davransa. Yani hem zaman hem vakit hem nakit kaybı yaşanmaz. Hem kendileri kazanır hem de tüketici kazanır. Çünkü arkadaşlar dediğim gibi kartelleşmiş, yani büyümüş bütün firmaları kendi çatısı altında toplayıp da komisyon karşılığında alışveriş yaptıran internet sitelerinden e, örnek olarak e, şöyle bir kablo arkadaşlar otuz T L'ye alamazsınız. beş metre üzerinde bir kablodan bahsediyorum. otuz T L'ye alamazsınız. otuz T L'ye normal e, komisyon ödemeden alabiliyorken kargo dahil e, tabii ki fiyatın içine dahil ettiğiniz zaman e, bu diğer sitelerden bunu almak imkansız. Neredeyse metresini otuz T L'ye satıyorlar. Az çoğunuz biliyorsunuz arkadaşlar sıfır yetmiş beş e, kalınlığında fiş arkadaşlar. Bu elektrik süpürgelerinde kullanılır ama başka yerlerde de kullanabilirsiniz. Hazır başlıklı fişimiz. E, ve e, bu da dediğim gibi projede kullanacağım. Mikrodalga fırında kullanılan taban motoru ve tabii ki bulaşık makinemiz içinde contamız ve sadece buradaki hatamız ne? Pas sökücü yerine yağlayıcı göndermiş. Orada artık e, isim hatası mı bilmiyorum. Biz pas sökücü ve yağlayıcı birlikte sipariş vermiştik. Sadece yağlayıcı mı elinde var? Yağlayıcı göndermiş. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bunlardan ibaret. Sürçülisan ettiysem affola. Şöyle kutumuzu tekrar bakıyoruz. Bir şey kalmış mı kalmamış. Ürünlerimiz e, sağ olsun eksikliği tamamlamış. Tek eksiklik pas sökücümüz yok. Yani yağlayıcı göndermiş pas sökücü yerine. Ve dediğim gibi roket dübellerimiz vardı. Onları göndermemiş. Ürünlerin e, eksikliğini tamamlamış. E, ve sağ olsun teşekkür ediyorum. Mutlaka bu videoyu izliyorsa e, müşterisini hatırlamıştır, anımsamıştır. Sevgiyle kalın, dostça kalın arkadaşlar. Burada reklam tanıtım yapmak istemiyorum. Sadece buradaki amacım nedir? Yani kartelleşmiş sitelerden pahalı almak yerine daha ucuza kendi çatısı altında müşteriyi e, ucuza mutlu etmeye çalışan sitelerin de varlığından haberdar olmanızı istedim. Bunları sizinle paylaşmak istedim. Umarım yararlı faydalı video olmuştur. Sizler de fikir görüşlerinizi, yorumlarınızı yazabilirsiniz. Ee, unutmayın bu tarz videolar sizin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Hoşça kalın, dostça kalın. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Çünkü bu videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürmeye devam edecektir dostlar.